Arkadaşlar merhaba, ben Can, Can Yılbaşı. Sona hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere veda ediyoruz. Finansal okuryazarlık serimizin son videosu. Bu serimizde amacımız sizlere bir farkındalık oluşturmaktı. Her şey farkındalıkla başlar. Yaptığınız harcamalar, yapacağınız birikimler, koyduğunuz hedefler, bunların hepsi aslında hayatınızdaki bir olumsuzluğu, bir düzeltilebilir olan hamlenizi fark etmekle başlar. Bugünkü videomuzun temelini de bunun üstüne kuracağız. Örneğin harcamalarını, hedeflerini ve borçlarını fark ettiğinde kontrol etmeye başlarsın. Bundan dolayı fark etmek sandığımızdan çok daha fazla etkili ve önemli. Finansal okuryazarlık serisinde sizlere katmak istediğimiz şey neydi? Aslında bir farkındalıktı. Katmak istediğimiz farkındalıklardan biraz bahsetmek istiyorum. Örneğin finansal hedefler belirleme. Bunun farkına vardığınızda hayatınızda ne gibi değişiklikler olabilir? Bütçe yönetiminin ne kadar önemli olduğunu fark ettiğinizde hayatınızda ne gibi değişikliklere sebep olabilir? Bunu fark ettiğinizde aslında yeni bir adım atmaya başlayacaksınız. Sizlere buradan odamdan seslendiğimde hayatınızdaki o alışkanlıklarınızı bir anda değiştiremeyeceğiniz zaten farkındayım. Sizin hayatınıza katmak istediğim şey şu. Burada öğrendiğin bir bilgi sende bir çağrışım oluşturabilir ve farkına vardıktan sonra hayatını gözlemleyebilir. Bu yanlış bildiğin şeyi değiştirmen için yeni bir adım niteliğinde olabilir. Bu düşünce beni videoları çekmeye motive ediyor. Şunu hayatınız boyunca illaki duymuşsunuzdur. Bir video izledim, bir film izledim, bir kitap okudum, hayatım değişti. Benim burada söylediklerimden sonra hayatınızın 180 derece değişeceğini düşünmüyorum. Ama hayatınıza vereceğiniz ufak yönelimler sizi sandığınızdan çok daha farklı yerlere götürebilir. Bunları başlatan temel etkense farkındalık. Bizim finansal özgürlüğü çekmemizin amacı da tam olarak buydu. Finansal hedefler belirleme, borç yönetme, kötü borçlardan uzak durmanın sizin hayatınızda ne gibi değişikliklere sebep olacağı, tasarruf ve yatırım alışkanlıkları kazanmanız için ufak ipuçları. Aslında kendi yolunuzu çizmek için önemli olan etkenlerden bazılarını sizlere finansal okuryazarlık serimizde vermeye çalıştık. Ve videolarımızda sürekli söylediğimiz şeylerden bir tanesi bu adımların, hedeflerin, bütçe yönetiminin hepsinin aslında çok fazla kişisel olduğu. Bunları hayatınıza direkt almakta çok fazla zorlanacaksınız ki bende de böyle oldu. Kişiselleştirilmiş bütçe, kişiselleştirilmiş hedefler, kişiselleştirilmiş adımlar aslında sizi özgürlüğe götürecek. Eğer bir basamak atlayacaksanız bunun temeli kişiselleştirmek. Bir yol doğru olabilir ama sana göre olmayabilir. Sen bu yolu kendine göre kişiselleştirebilirsin. O zaman başarı seni takip edecek. Bu yolu kendi yürüyebileceğin şekilde düzenlemek senin istediğin hayatı sana getirecek. Karşına bir zorluk çıktığında direkt pes etmek yerine kendine göre uyarlayabilirsin. Başarılı olmuş insanların hayatlarını incelediğinde onların sorunsuz bir hayattan gelmediğini görebilirsin. Onların yaptığı doğru şeyin sorunlarının olmaması değil, sorunlarına çözüme yönelik yaklaşabilmeleri. Biz de bu seriden sonra sorunlarımıza değil, çözümlerimize odaklanacağız. Bu seriye konuk olduğun için çok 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 teşekkür ederim. Bir sonraki seride seni sabırsızlıkla bekliyor olacağım. Bir sonraki seriye kadar hepinize çok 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 sağlıklı günler diliyorum. Farkında olup yönetip özgürleşmeyi kesinlikle unutma. Ben Can, Can Yılbaşı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.